Hepinize merhaba arkadaşlar. Bursa Kuş Pazarı'nda güvercin bölümünde üçüncü bölümdeyiz. Gel kardeşim ufaktan başlayalım bakalım neler var. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Abi fiyatlar nasıl?
yüz elli lira tane abi.
yüz elli lira tane. Bunlar Bursa'ya has arkadaşlar.
Tane elli ben
Bak burada kırmızı aldakiler var. Maşallah. Gel bakalım kardeşim. Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Postalar var takım. Bir tane öyle şeyimiz var. Abi hoş geldiniz.
Posta takımımız ne kadar abi?
yüz liraya veririz onu.
yüz lira maşallah. Burada paralılarımız var böyle. Maşallah. Gel bakalım. Adanalar.
Buyur abi hoş geldin.
Kolay gelsin kardeşim. Adanaları ne istiyorsun kardeşim?
Takım yüz elli abi.
Takım yüz elli lira. Maşallah.
Yardımcı ol abilere.
Eyvallah. Gel bakalım. Gel bakalım. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Böyle alt tarafta da. Erkek ya, kendi kredi kartı borcu var, kavga ediyor ya. Gel bakalım. Ufak bir sol taraftan gezelim ya, yavaş.
Oo elliden. Verdim diyorum. He, ben bunları kaç para verdin diye? Ne vereceğim ben ona? Gel. Tamam mı?
Maşallah. Arkadaşlar fiyat sormuyorum. Kalabalık olduğu için kuşlar. Her birinin fiyatını öğrenemeyiz. En azından görsel gösterelim. Gel bakalım devam edelim. Gel bakalım. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Abi bu arkadaşın beyni burnundan mı çıkmış ya? Nezle olmuş galiba. Hapşırınca burnundan çıkmış. Maşallah. Burada Trakyalar var. Gel. Bunlar bıldırcın bunlar, bıldırcın bunlar. Bir tanesinin rengi çok güzelmiş lan. Gel buradan devam edelim. Kolay gelsin. Allah razı olsun abi.
Abi bu kankalarımızın fiyatı ne?
Bunlar erkek.
Macar demkek çalışma. Ne kadar abi onların fiyatı?
Takım yüz elli.
Takım yüz elli lira. Maşallah. Gel bakalım.
Yok, dişi kuş güzeli. Bak iddia ediyorum.
Birazcık daha yavaş yavaş göster bakalım. Gezdir bakalım.
Dişi o.
Gel bak güzel kızgınları kaçırdım. Dev gibi. Maşallah. Dev gibi. Dişi kanadı vurdu mu yamultur onu. Burada da yine kalabalık. Kolay gelsin. Balinalarda fiyatlarımız nasıl? Ömer Nemutlu.
Fiyatlar uygun ya.
Ne Ömer Nemutlu.
Takım yüz elli diyoruz.
Takım ne kadar abi?
yüz elli diyorum takıma.
yüz elli lira. Çok güzel. Teşekkür ederim. Altta güzel postalarımız var. Burada bir tane tek lavorumuz var. Eyvallah, sağ olasın. Gel bakalım, devam edelim. Kolay gelsin hayırlı işler. Burası yine biraz kalabalık. Sen sadece göster. Fiyat sorup yormayalım. Gel bakalım. Gel. Bak biz de diyorduk çay ısmarlayacak nerede? İşte Harun abi buradaymış. Gel gel Ömer. Ne yapıyorsun abi?
Sen ne yapıyorsun?
Allah aşkına. Gel Harun abinin tezgahını da gösterelim. Abi. Fiyatlar nasıl abi?
Ömer değişiyor. elli liraya var. yüze var. iki yüz elliye var. Kuşlarımız da böyle zaten.
Bak. Göster bak Serdar. Makine makine. Bu kankamız. Bu kankamız atıyor mu? Heh, gel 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 gel. Karşı karşı komşuya gitti. Gel. Heh. Heh. Gel. Lan bir türlü yerini bulamadı be. Bu iple takla atan kankalarımız ne kadar abi?
Ömer onlar yüz lira tane abi.
Tane yüz lira. İple takla atan kuşlarımızın tanesi yüz lira arkadaşlar.
Aşağıda güzel Sivas alaları var.
Maşallah.
İçerseniz çayımız var.
Eyvallah abi.
Hadi bakalım gel. Abi fiyatları nasıl?
Abi sarılar kırmızılar yüzer lira.
Sarılar kırmızılar yüzer lira. Diğerleri ellişer lira maşallah. Uçurmalı, kaçırmalı, dönek. Seveni hastası. Gel bakalım. Ha, hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işler. Maşallah. Kıvırcıkların fiyatı ne abi? Onları biz seninle telefonda konuştuk mu?
Onların kuşundan veriyorum.
İnşallah. Abi bunların fiyatları nasıl?
Hangisi abi?
Postalar, biliyor kuşları.
Bunlar güzel komple alırsanız hepsini yüz lira erkekler var ya.
İki tane erkek normalde yüz lira.
elli liradan yaparım.
Toplu alanlara ellişer liradan yapar abi. Maşallah abi. Hayırlı işlerin olsun abi. Kolay gelsin. Maşallah bak burada da yine dönekler var.
Bak orikler çok güzel.
Orada kürenk, orada silik miski. Kolay gelsin. Abi bunların fiyatları nasıl?
elliden başlıyor.
yüz elliden başlıyor. Ben aldım. Gitti onlar. Sen hatta kaldır kutuya koy abi. Kaldır kutuya koy sen. Aldığımız kuşu sormuşlar arkadaşlar. Gel bakalım. Devam. Gel. Gel bakalım. Kara taneli. Gel. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
İyi Allah aşkına.
İyi Allah şükür. Koşturmaca devam. Fiyatlarımız nasıl abi bu hafta?
Bunlar iki yüz lira takımı.
Takım iki yüz lira.
Bunlar yüz elli lira takımı.
Onların takımı yüz elli lira.
Bunlar da abi seksen lira takımı.
Bu kankamız tavuk mu abi?
Aynen kesinlikle.
Bak görüyor musun? Öküz gibi maşallah ya.
Eşini kaçırmış bunu verdi.
Ay maşallah. Eşi olaydı güzeldi. Gel kardeşim.
Böyle oyun kuşları var yani.
Maşallah. Oyun kuşlarının fiyatları nasıl abi?
Tane yüz lira.
Tane yüz lira. Hepsi iple takla atar mı?
Takla atmıyor ama kapatırsa kapatır.
Ama garanti.
Uçan kuşlar
Uçan kuş. Anladım abi. Hayırlı işlerin olsun abi. Kolay gelsin. Gel bakalım kardeşim.
Kuşlarım var, garanti oyun kuşlarım var.
Gel.
Garanti oyun kuşlarım var.
Harun abi tamam mı? Gel bakalım.
Evet kardeşler hoş geldiniz.
Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar abi normal işte tane yüz elli.
Tane yüz elli gayet kuşuna göre uygun.
O civarda gidiyor abi, o civarda gidiyor.
Genelde pazardan uygun.
Burada Bango Isparta tipi var. Helikaze var. İşte Ispartalar, kelebekler böyle.
Elikazi'de var dayım da be maşallah.
Helikaze diyorlar ha.
Maşallah.
Onlardan var bunların ya.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun. İşiniz rast.
Gel. Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Cicili biciller var burada. Abi takım fiyatlarımız ne bunların? Abi niye herkes kaçıyor? Biri bize fiyat söylesin. Takım fiyatlarımız ne abi?
iki yüz elli üç yüz.
iki yüz elli üç yüz. Maşallah. Genel olarak ortalama güzel. Sıkıntı yok. Abim hayırlı işleriniz olsun inşallah.
Eyvallah.
Gel ufak bir gezdir kardeşim yavaş yavaş. Gel bakayım kardeşim. Son oralarda girelim. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Bizim Zula altta.
Ömer abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim abi, sen nasılsın?
Allah'a şükür. Fiyatlarımız nasıl ortalama abi?
Abi Macarlar yüz elli takımı.
Maşallah.
Ondan sonra tip elli lira. E, Almanlar yüz elli lira.
Güzel.
Takım olarak.
Bolca çeşidimiz var. Şöyle bir gezdim. Biz de bizim nevaleyi alalım. Bizim emanetleri alalım abi biz.
Olur. Bunlar da yüz elli lira. Takım takım öyle. Değişiyor abi fiyatları. Var abi, bir tane sana kutu hazırı ayarladım ben sana.
Tamam adam. Kaç tane aldık ki?
İki tane burada rakaslarım var.
Tamam ben onları ayrı kutularım. Tamam koy yeter. Sıkıntı yok.
O zaman rakasları buraya koyuyorum.
<laughs> Aynen.
Başka oraya bir şey koymuyorum.
Evet arkadaşlar, biz de güzel kuşlar sahiplendik inşallah mezat için. Tanıdığımız, sevdiğimiz, güvendiğimiz abilerimizden. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoyu sabırsızlıkla bekleyin. Muhabbet kuşu, papağanlar, tavuk bölümü kararsızım. Her an bir sürpriz yapabilirim bu videodan sonra. Beklemede kalın. Bol bol yorum ve beğeniyi unutmayın. Görüşmek üzere.